Evet gençler, ne diyoruz? Sınava girmeden önce mutlaka MEB kitabından da konuları tarayıp bir sınava girmemiz gerekiyor. Şimdi ben sizin için MEB kitabını çok hızlı bir şekilde tarayacağım. Elbette ki ilk çalışmanızı bu şekliyle yapmanız mümkün değil. Biraz biyoloji bilgisi belli bir seviye kat ettikten sonra kitabı bu şekilde incelemek size çok büyük faydalar sağlayacaktır. Bu Milli Eğitim'in yayınladığı en son EBA'da yer alan 11. sınıf MEB kitabımız arkadaşlar. Evet, ilk hangi konuyla başlıyoruz? Evet, ilk denetleyici ve düzenleyici sistemler. İlk sistemimiz sinir sistemi. Arkadaşlar şöyle önemli yerleri sizlerle paylaşarak gideceğiz. Sinir hücresinde, evet kaçıyor aşağıya doğru. Sinir hücresinde arkadaşlar nelerimiz var? Nöronlar ve glia hücrelerimiz var. Ayrıca reseptöre değinilmiş. Reseptör nedir? Duyuları almak için özelleşmiş hücreler değil mi? Uyarıları ilk alan özelleşmiş hücreler. Nöronlar yani sinir hücreleri bilgiyi alabilecek, aktarabilecek yapıda özelleşmiş organizasyona sahiptir. Glialar ise nöronları besler, destekler, onlara yardımcı olur. Şimdi sinir sistemi birbiriyle örtüşen 3 görevi yerine getirir. Nedir bu arkadaşlar? Reseptörler aracılığıyla çevreden değişimleri algılar, yorumlar ve buna karşı gerekli cevabı ve tepkiyi oluşturur. Sinir sisteminin görevi bu. Evet. Bununla ilgili bu seneki yeni gelmiş ifadeler şunlar. Yine de okuyalım. Sinir sistemi vücudun içinde ve dışında meydana gelen değişiklikleri izlemek için milyonlarca duyu reseptörü kullanır. Duyu reseptörü tarafından toplanan bilgilere duyusal girdi. Elbette ki duyuların topladığı bilgiler. Entegrasyon, bütünleştirme. Sinir sistemi duyusal girdileri işler, yorumlar. Değil mi arkadaşlar? Motor çıktı nedir? Sinir sistemi kaslar veya salgı bezlerine yani efektör organlara harekete geçirmek için motor çıktı. Çıkan sinirlere de motor çıktı diyoruz. Evet, tüm vücut sistemleri arkadaşlar sinir sistemi sayesinde hızlı, verimli ve koordineli bir şekilde çalışır. Sinir sistemi merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Biliyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyoruz. İlk nöronların yapısına bakıyoruz. Nöronlar. Nöronlar uyarılara karşı beyin ve omurilikte karmaşık işlem ağları oluştururlar. Bunun yanı sıra vücudun tüm bölgelerinin beyin ve omuriliğe bağlarlar. Nöronlar algılama, düşünme, hatırlama, kas aktivitesini kontrol etme, salgı bezlerinin çalışmasını düzenleme gibi sinir sisteminin benzersiz işlevlerini yerine getirilmesinde rol oynarlar.
Bu özelleşmiş hücrelerin çoğu mitotik bölünme yeteneğini kaybetmiştir. Mitoz bölünme geçiremezler. Yaklaşık 85 milyar sinir hücremiz var arkadaşlar. Bunlar duyu nöronu, motor nöron ve ara nöron olmak üzere 3'e ayrılıyor. Nöron bir hücre gövdesi, şurada görüyorsunuz. Bir hücre gövdesi, soma diyoruz ona, dendritler ve bir aksondan oluşur. Hücre gövdesinde sitoplazmada lizozom, mitokondri, Golgi gibi tipik hücresel organeller var. Aynı zamanda çekirdeği var. Ayrıca ribozomlar ve nisil tanecikleri ki onlara granüllü eğrilere burada nisil taneciği diyoruz. Mikrotübüller, hatırlayın, hücre iskeleti sinir hücresi boyunca uzanır ve destekli taşıma sağlar. Nisil tanecikleri tarafından üretilen sentezlenmiş proteinler ise nöronların büyümesini, hasarlı aksonların onarımı için kullanılır. Evet. Şuraya şu kısma bakalım. Nöronların büyük çoğunluğu bütünleştirici işlev gören ara nöronlardı. Demek ki nöronların çoğu ara nörondur arkadaşlar. Birçok sinir hücresinin aksonları bir araya gelerek sinir denen demetleri oluşturur. Vücudun değişik yerlerine giden sinirler. Hücre şeklimize bakıyoruz arkadaşlar. Burada hücre gövdesi, dendritleri görüyorsunuz. Akson, akson uçları dallanmış daha çok yeri uyarabilmek için. Burada hücre gövdesine bakıyorsunuz. Lizozom, granüllü ER, nisil tanecikleri diyoruz. Ribozomu var, dendriti var. Mitokondri çok sayıda, çekirdeği var, Golgi aygıtı var ve mikrotübül denen hücre iskeleti var. Hücre gövdesi diğer nöronlardan gelen uyarıların alındığı, demek ilk alanlar da dendritler, çok sayıda dallanmış uzantının bulunduğu bölümdür. Dendritler bir nöronun alıcı ya da girdi kısmıdır. Diğer hücrelerden salgılanan nörotransmitterler maddelerin, yani kimyasal habercilerin bağlandığı için çok sayıda reseptör içerir arkadaşlar. Alınan uyarı akson boyunca ilerler. Birçok nöronun akson çeşitli glia tarafından oluşturulmuş 200, 2, 20 ve 200 tabakadan oluşan miyelin kılıf ile kaplıdır. Miyelin kılıf, evet hatırlayın, protein yapıdadır. Lipid ve protein yapıda, yani lipoprotein yapıdadır. Beyin ve omurilik miyelin kılıf oluşturan glia hücrelerinden oligodendrositlerdir. Merkezi sinir sisteminde miyelin kılıfı kim yapar? Oligodendrositler. Çevresel sinirde kim yapar? İşte hatırlayın, Schwann hücreleri yapar demiştik. Miyelin kılıf sinir hücrelerinin aksonunda elektriksel yalıtım sağlar. Akson üzerinde miyelinli bölümlerin kesintiye uğradığı yerlere de Ranvier boğum diyoruz. Akson boyunca akson uçlarında da çok sayıda dallanmalar bulunur. Bu dallanmalar sayesinde sinyal birçok yere taşınmış olur. Akson uçlarında sinaps adı verilen, değil mi, bağlantı noktalarımız var idi. Bir kasla başka bir organla. Bu şekle bakıyoruz arkadaşlar. İşte kas lifi, gördüğünüz kas lifi üzerinde çok sayıda akson ucu var. Akson dallanmasının evet şeklini görmüş oluyorsunuz. Glia hücrelerine geliyoruz. <clears throat> Bunlar belki çok önemli olmayabilir. Şivan hücreleri çevrede miyelin kılıf yapar. Oligodendrositler merkezde miyelin kılıf yapar. Mikroglialar arkadaşlar bağışıklıkta görevlidir. Evet, hücresel kalıntıları giderir, mikropları ve hasarlı kısımları yok eder. Ependim hücreleri belki biraz daha önem arz edebilir. Mikrovilüs ve sillere sahip tek bir katmanla düzenlenmiş kübük hücrelerdir. Çok önemli değil. Beyin ve omurilik içinde sıvı dolu boşlukları çevreler ve BOS üretir arkadaşlar. BOS üretmesi önemli bir bilgi olabilir. Astrositler, astro uzay, yıldız anlamında hücrenin görüntüsünden bu ismi almıştır. En büyük ve en çok sayıda olanıdır. Merkezi sinir sistem etrafını saran ince zarla kan kılcal damarları ve nöronlarla temas kurar. Yani madde iletimini sağlar. Evet, kan beyin bariyeri oradaki madde iletimini sağlar. Astrositler madde iletimini sağlar. Evet, her şeyi size burada göstermeye çalışıyorum. İmpuls oluşumu arkadaşlar. İmpuls oluşumu MEB'in verdiği bilgi. Bir sinir hücresi uyarıldığında sinir hücresinde meydana gelen kimyasal ve elektriksel değişime ne demiştik? İmpuls demiştik. Elektrik sinyaller olarak kodlanan bilgi akson boyunca sinapsa kadar ilerler. Hücrenin sitoplazmasının bulunduğu ortamda birbirinden ayıran hücre zarı elektriksel bir potansiyel enerjiye sahiptir. Hücre içi ve dışındaki anyon ve katyonların konsantrasyon farkından dolayı hücre zarının sahip olduğu bu elektriksel yük farkına ne diyoruz? Zar potansiyeli diyoruz. Evet, sinir hücresindeki elektrik potansiyele zar potansiyeli diyoruz. Hücrenin dışında sitoplazmaya göre daha fazla sodyum iyonları olduğu için evet, sitoplazmada hücre dışına göre daha fazla potasyum iyonları vardır. Hücre içinde anyonların derişiminin katyonlardan fazla olması hücre içinin dışına göre daha negatif, evet, hücre dışının da pozitif olmasını sağlar arkadaşlar. Evet, bu duruma hücrenin impulsu beklediği bu duruma ne diyoruz? Polarize durum diyoruz arkadaşlar. Hücre içi negatif, hücre dışı pozitif ise kutuplu elektriksel yük farkına voltaj. Evet, burada bir voltaj var değil mi? Elektrik olayı var.
Derişim farklılığından dolayı sodyum iyonları sürekli hücre içine doğru, potasyum iyonları ise hücre dışına doğru difüzyonla geçer. Bu nedenle nöronun zar potansiyeli ya da elektriksel yük farkı değişir. Nöron görevini tam olarak yerine getirebilmek için hücre içi ve hücre dışı yoğunluk farkını korumalıdır. Bunu kim yapar? Sodyum potasyum pompası arkadaşlar. Evet, sodyum potasyum pompası uyarı almak için bekleyen sinir hücresinde görev alır. Nedir bu? Aktif taşımaya en güzel örnektir. Hücre dışı konsantrasyon farkından dolayı dinlenme zar potansiyelini korumuş olur. Sodyum potasyum pompasının sitoplazmada sodyum iyonlarına bağlanır. ATP ile aktifleşen sodyum potasyum pompası proteinin biçimini değiştirerek sodyum iyonlarının hücre dışına, evet, potasyum iyonlarının da hücre içine doğru pompalanmasını sağlar arkadaşlar. Bu şekilde de evet, bunu görmeye çalışalım. Hücre zarı arkadaşlar, sodyum potasyum pompasının çalışma şeklini görüyoruz. Sodyumları dışarıya, potasyumları da hücrenin içine pompalıyor. Sodyum potasyum pompasının çalışabilmesi için ATP enerjisi gereklidir. Sinir hücreleri sodyum ve potasyum iyonlarının konsantrasyon farkını korumak için sahip olduğu enerjinin %70'ini harcar. Demek ki sinir hücreleri en çok enerjiyi beklerken harcıyor. Yani polarizasyon halinde harcamış oluyor arkadaşlar. Evet, sodyum potasyum pompası olmasaydı vücut hücreleri çoğunlukla fazla su almaları nedeniyle şişmeler görülür idi. Evet, devam ediyoruz. Hücre herhangi bir nedenle şişmeye başlarsa sodyum potasyum pompası devreye girer. Fazla iyonlar hücre dışına atılarak hücrenin su almasının önüne geçilmiş olur. Böyle de bir faydası var sodyum potasyum pompasının. Bir nöron uyarı aldığında zar potansiyeli yani polarizasyon değişir. Zar potansiyelindeki hız değişimler aksiyon potansiyelini oluşturur. Evet, demek ki dinlenme potansiyeli impuls ilerlerken oluşan potansiyele de zar potansiyeli diyoruz arkadaşlar. Evet, burada polarizasyonu görüyorsunuz. Bir sinir hücresinin polarizasyonu hücrenin bir uyarı almadığı dinlenme anındaki polarizasyona nedir? Dış kısım artı iç kısım eksidir. Bu ne ile sağlanır? Hücre sodyum potasyum pompasıyla sodyumların fazlası dışarıya, potasyumların da daha fazlası içeriye pompalanır. Ama dışarıda artı yük fazlalığından dolayı artı içerisi eksi yüklenmiş olur arkadaşlar. Evet. Akson zarı üzerinde voltaj değişimine duyarlı, voltaj kapılı iyon kanallar adı verilen sodyum veya potasyum iyonlarının kolaylaştırılmış difüzyonu sağlayan kanal proteinleri bulunur. Bunları biraz sonra kullanmış olacağız. Evet, polarizasyon bu. Arkadaşlar bunlar Şu anda 12. sınıf olanları şu anlattığım çok ilgilendirmiyor arkadaşlar. Meraklısı öğrenebilir. Daha sonra impuls bir aksona geldiği zaman arkadaşlar akson zar potansiyeli değiştiğinde voltaj kapılı iyon kapılar açılır. Bu kanallar iyonların geçişine izin verir arkadaşlar. Zar potansiyellerinin değişmesi sonucu açılan sodyum kanalları. Demek ki depolarizasyonda ne açılıyor? Sodyum kanalları açılmış oluyor. Sodyum zorla dışarıya çıkartılmış idi. Bu sefer difüzyonla hücrenin içine girer arkadaşlar. Evet, zardaki depolarizasyon zarın yükünde yeterince değişiklik meydana getirirse, eşik değeri geçerse zarda aksiyon potansiyeli oluşur. Depolarizasyon aksiyon potansiyeli demektir. Aksiyon potansiyelleri depolarizasyon bölgesinde komşu kanallarında açılmasını sağlar. Bu şekliyle akson boyunca kanalların sırasıyla şu şekilde gördüğünüz gibi açılması sağlanır ve impuls iletilmiş olur. Depolarizasyonda demek ki sodyum kanalları açılıyor. Evet. Sodyum kanallarından sonra daha yavaş açılan potasyum kanalları. Evet, bu sefer potasyum kanalları açılıyor. Hücre dışına difüzyonla, kolaylaştırılmış difüzyonla bu sefer potasyumlar geçmeye başlıyor arkadaşlar. Tekrar yeniden polarizasyon hale gelmeye çalışıyor. Yani repolarize olmaya çalışıyor. Bak burada görün, potasyum kanalları açılıyor. Difüzyonla potasyumla dışarıya çıkmaya çalışıyor. Eski haline gelmeye çalışıyor. Fakat tam eski haline gelemediği için repolarizasyon evresinde sonunda daha fazla potansiyel kanalını açık olduğu için sinir hücreleri ilk polarize durumdan daha düşük elektriksel yük farkına sahip olur. Bu durum hiperpolarizasyon olarak adlandırılır arkadaşlar. Bunu şu şekil üzerinden de görelim. Bakın şimdi dinlenme potansiyeli şu kırmızı kısım. Evet. Eşik değer üzerinde uyarı veriliyor. Bakın burası depolarizasyon, sodyum kanalları açılır. Eski haline gelmeye çalışıyor. Potasyum kanalları açılır. Daha sonra biraz aşağıya düşüyor gördüğünüz gibi. Ne oluyor? Hiperpolarizasyon 4 numara. Daha sonra sodyum potasyum pompası devreye girerek tekrar polarizasyon sağlanmış olur. Hücrenin repolarize olmasıyla sinir hücresi tekrar polarize duruma dönmüştür. Ancak hücre içi ve hücre dışı iyon konsantrasyonu dinlenme fazında olduğu gibi değildir. Sodyum kanalları etkisiz olduğundan ikinci bir depolarizasyon gerçekleştiremez. Yeniden impuls oluşturabilmesi için hücre içi potasyum ve hücre dışı sodyum konsantrasyonunun eski haline gelmesi lazım. Bu durumda yine kim devreye giriyor? Az önce söyledik. Sodyum potasyum kanalı devreye girer ve tekrar eski haline gelir.
Akson boyunca yayılan impuls, evet, akson uçlarına geldiğinde sinapsların çoğunda nörotransmitter adı verilen kimyasal haberci moleküllerin salgılamasına neden olur. İşte asetilkolin, serotonin, noradrenalin, dopamin, histamin gibi nörotransmitter maddeler, evet, sinaps boşluğuna boşalır egzostozla, difüzyonla yayılır, karşıya geçer ve iletim karşı hücreye geçmiş olur. Sinaps bölgelerinde bilgiyi gönderen nörona pire ön nöron, bilgiyi alana post sonraki nöron ismi verilir. Presinaptik bir nöron tarafından salınan nörotransmitterler postsinaptik bir nöron üzerinde kendilerine özgü reseptörle birleşir ve impuls karşı tarafa iletilmiş olur. Nörotransmitter maddelerin görevi hücreye özgüdür. Her kimyasal haberci her hücreyi uyaramaz. Bir nörotransmitter madde bir nöronu uyarırken başka bir nörona etki etmeyebilir. Görevi biten nörotransmitter maddeler ya yıkıma uğrar ya da sinir hücreleri tarafından geri emilir arkadaşlar. Evet, bakın presinaptik nöron, postsinaptik nöron, arada sinapsı görüyorsunuz. Evet, sinaptik keseler var. Keselerin içinde nörotransmitterler var. Sinaps boşluğu var. Burada difüzyonla karşıya geçiyorlar. Postsinaptik nöron ve iletilmiş oluyor. Aksonlarda uyarı iletimi elektriksel, sinaps bölgelerinde ise nedir? Kimyasaldır. Bu nedenle aksonlarda sinyal iletimi sinaps bölgelerine göre daha hızlı olur. Bir aksiyon potansiyelinin akson zarı boyunca yayılma hızı akson çapına, aksonun miyelinli olup olmadığına bağlıdır arkadaşlar. İletim hızını akson çapının artması veya akson miyelinli olması ne yapar? Artırır arkadaşlar. Evet, bu bize sorulacak sorulardan. Dolayısıyla zarda depolarize olacak bölgeler daha hızlı eşik değere ulaşır. Miyelin kılıf hücre içine ve dışına birbirinden ayıran bir yalıtkan olduğu için zardan iyon geçişini yaklaşık 5000 kat düşürür. Aksiyon potansiyeli miyelin kılıfta kesintiye uğradığı voltaj kapılı sodyum kanallarının konsantrasyonunun yüksek olduğu Ranvier boğumlarda meydana gelir. Bu nedenle aksiyon potansiyelleri miyelinli bir akson boyunca yayılırken bir boğumdan diğer boğuma atlamalı. Evet, atlamalı bir şekilde ilerler. Bu da ayrıca bir bilgi arkadaşlar. Şuna da hemen değinmiş olalım. Bakın Clostridium botulinum bir bakteri. Bunun evet botulinum zehiri var. Çok etkili. Bu zehir arkadaşlar hücre zarına sitoplazmaya alınır ve asetilkolin taşıyan veziküllerin egzostozunda görev alan polipeptitleri parçalar. Böylece asetilkolin salgılanamaz. Yani bu ne amaçla kullanılıyor? Botoks amaçlı kullanılıyor ve işte yüzlerde bazı mimiklerin oluşması engellenmiş oluyor. Botoksun kullanım şekli. Bakın şurada uyarı şiddeti ve aksiyon potansiyeli ile ilgili bir grafiğimiz var. Eksi 70 milivolt seviyesinde duruyor zar potansiyeli. Eşik değer. Evet, eşik değer altında uyarılar, gördüğünüz gibi aksiyon potansiyeli oluşturmuyor, yeterli olmuyor. Daha sonra uyarı şiddeti arttıkça gördüğünüz gibi aynı boyda aksiyon potansiyelleri hız oluşmuş oluyor. Bir sinir hücresinde aksiyon potansiyelini oluşturabilecek en küçük değere ne diyoruz arkadaşlar? Eşik değer demiş oluyoruz. Eşik değerin altındaki kalan uyarılar impuls oluşturmaz. Birçok sinir hücresinde aksonların bir araya gelmesiyle oluşan sinirde her bir sinir hücresinin sahip olduğu eşik değer ne olabilir? Farklı olabilir. Buna dikkat edeceksiniz. Ama tek bir sinir hücresi, evet bu tek sinir hücresi önemli. Tek sinir hücresine geçerli ya hep ya hiç kuralı var. Yani ya hep ya da hiç prensibi gereği bir sinir hücresinde impulsun oluşması uyarı şiddetinin büyüklüğü hakkında bilgi vermez. Yüksek bir gürültüyle fısıltı arasında impuls oluşum açısından bir fark yoktur. Bir sinir hücresinde aksiyon potansiyelinin oluşması bunun yüksek bir gürültüden mi yoksa fısıltıdan meydana geldiğini bilemeyiz. Ancak uyarının sıklığı, evet uyardığı sinir hücresinin sayısı beyinde uyarının şiddeti hakkında değerlendirmeye tabi tutulur. Ona göre tepki şiddeti oluşturulur ve biraz artar. Evet arkadaşlar, durum bu. Şimdi geliyoruz sinir sisteminin bölümlerine. Evet, ilk bölümümüz bitmiş oldu. Tamamen MEB kaynağından sizler için taramış oldum.